Yeniden günaydın arkadaşlar. Yeniden şöyle uzanıyoruz ve antrenmanımıza başlıyoruz. Zannetmeyin ki soğuk havalarda tam tersi. Biliyorsunuz soğuk havalarda bunları konuştuk. Daha fazla kalori harcanıyor. İşte kahverengi yağ kütlesini düşünün filan filan. Ama bugün aslında şunu da söyleyeyim. Birkaç gün dinlenmek istedim. Şöyle video çekmeyeyim dedim. Yani işte beni takip edenler, videomu izleyenler biraz dinlensin. Of desin ya bu adamdan bıktık, biraz dinlenelim. Ama olaylar beni bırakmıyor arkadaşlar. Yani olaylar çok birbirini takip ediyor ve yani inanılmaz bir şey. İşte şimdi ne oldu? VİTOR PEREİRA denilen eski Fenerbahçe antrenörü biliyorsunuz. Çin'e gitti. Çok başarılı oldu orada. Tabii subjektif söylüyorum. Çok başarılı oldu ne demek? O ayrı bir mesele. VİTOR PEREİRA birdenbire şöyle bir açıklama yaptı. Dedi ki bir röportajında dedi ki Türk kulüplerinde, Türkiye futbolda Türk kulüplerinde vizyon yok arkadaşlar dedi. Vizyon yok. Şimdi çok önemli. Çok önemli yani vizyon. Vizyon, ilk önce vizyon nedir? Vizyon bir kurumun, bir takımın, bir kişinin gelecekte olan, kendini gelecekte nasıl görüyor? O vitrini, yani diğerlerine, etrafı hitap ettiği kişilere kendini nasıl gösteriyor? Gelecekte yerini ne gibi görüyor? Yani burada Vitor Pereira'nın tercümesini yapalım. Ne demek istemiş? Yani demek istiyor ki, tabii çok uzun bir röportaj ama ben size özetleyeyim yani. Bunun tercümesini söyleyeyim. Ya demek istiyor. Ben Beşiktaş, benim zamanımda Beşiktaş 5 puan öndeyken şampiyon oldu. Ben 5 puan gerisinde ikinci oldum ve siz beni hemen postaladınız. Buraya getiriyor işi. Yani sizin vizyonunuz diyor. Ancak ve ancak Türkiye şampiyonu olmak. Tabii bütün kulüplerin değil. Türkiye'de işte 5-6 kulüpten bahsediyor herhalde. Yani düşünüyor.
Yani sizin diyor vizyonunuz bu kadar kardeşim. Siz ancak ancak Türkiye şampiyonu olmayı düşünüyorsunuz. Sizin diyor görüşünüz oraya kadar yani. Sizin gördüğünüz olay Türkiye şampiyonu olmaktan öteye gitmiyor diyor. Bak bak bak. Vitor Pereira'nın laflarına bakın. Şimdi tabii Vitor Pereira çok haklı. Vitor Pereira çok haklı. Doğrudur. Yani genelde bakıldığında öyledir. Türkiye'de taraftar baskısından olsun, başka şeylerden olsun. Türkiye'de gerçekten bazı kulüpler vardır ki şampiyon yapamazsan hemen seni veya olamayacağını hissettikleri hafta senin sözleşmene son veriyorlar. Ama şimdi bir bakalım ilk önce ne kadar haklı Pereira. Çünkü şimdi bazı kulüpler var Türkiye Ligi'nde yeni geldi. Mesela Karagümrük gibi. Karagümrükspor inanılmaz bir vizyon sergiliyor. Mesela örnek veriyorum yani Süleyman Hurma başında inanılmaz bir spor adamı var. Ve daha ilk yılında adam vizyonunu çizdi. Dedi ki benim takımım Avrupa liglerinde oynayacak en azından. Dedi ve bunun doğrultusunda inanılmaz hamleler yapıyor. Şimdi örnek verdim sadece yani. Örnek verdim. Ha, vizyon değişken bir şeydir. Bu yıl, bu yıllarda böyle bir vizyonun olabilir. Bir sonraki yıllarda bir bakmışsın. Yani Ali Şen Başkan'ın dediği gibi bir gün muhakkak Atatürk Havalimanı'nda Avrupa şampiyonu olarak ineceğiz. Bu başka bir şey. Ama bu işler değişken bir şeydir. Şimdi örneğin bir Ankaragücü'nün şu anda öyle bir vizyon çizmesi mümkün değil. Çünkü Ankaragücü şu anda, örnek veriyorum, kimse darılmasın, şu anda düşmemek için mücadele ediyor. Şimdi devam edeyim. Şimdi bir bakalım Pereira'yı bir hatırlayalım. Şöyle, çünkü Pereira'yı unutanlar var aramızda. Şimdi Pereira, hatırlıyorsanız, Fenerbahçe'ye biraz geç geldi. Yani işte uzun arayışlar vardı teknik direktör. En sonunda Vitor Pereira yakıldı. Olympiakos'tan geldi. Olympiakos Yunanistan'dan geldi. Ve sadece 11 gün Hemen şeye, yani Topuk Yaylası'na. Sadece 11 gün. Hop, o da herkes gibi takımı indirdi. Yani orada bir şablon var Fener'de. Yani kim gelirse gelsin bunu nedense değiştiremiyor kardeşim ya. Yani 10-11 gün kalınıyor. Ondan sonra şak diye sanki başka bir yeri yokmuş gibi kendi tesislerine iniyor. Bu hatayı Pereira da yaptı. Sadece bu hatalar, oho çok bir sürü hatalar. Şimdi hatırlatayım size. Şimdi ikincisi, hazır olmayan takımı hemen ondan önceki antrenörün planladığı. Yani kimdi ondan önceki? Aykut Kocaman'dı galiba. Aykut Kocaman. Aykut Kocaman'ın yaptığı programı uygulamaya kalkıştı ama geç geldi, geç başlattı bütün her şeyi. Aykut hem ön elemeleri vardı Şahter'le hem de geç başladı. Ondan sonra acemi antrenörleri hatasını yaptı. Geç kalıyoruz. Turnuvaya katılmamız lazım. Afyon turnuvası, hatırlayın. Afyon turnuvasına katılmamız lazım. Hazır değil takım ya. Dün başladın daha hazırlığa. Çocuklar hazır değil. Bir gitti Afyon turnuvasına. Hem yani şimdi sonuçları hatırlayamayacağım ama bir sürü sakatlık, bir sürü yani antrenman eksikliği. İnanılmaz yani. Hazır olmaya hep bir ki şimdi beni Afyon turnuvasına sokuyor. Ben hazır değilim kardeşim. Sen istersen Afyon değil Los Angeles turnuvasına sok. Ben hazır değilim, hazır. Hazır olursam ancak bir şey yapabilirim. Yani acemi antrenörlerin yapacağı en büyük hata. Gafları burada bitti mi? Bitmedi VİTOR PEREİRA'nın. Anlatıyorum, hatırlatıyorum size. Ondan sonra tutturdu. Şeyi de hatırlatayım. Bunlardan dolayı Şahter'den dayak yedik. Şampiyonlar Ligi kadrosu kurmuştuk. Yani Fenerbahçe olarak anlatıyorum size. Kadro muhteşemdi. Şampiyonlar Ligi kadrosu. Vizyon tamamdı. <laughs> Ama <clears throat> Şahter'den dayak yedik. Ondan sonra kendi evimizde Norveç'in, şimdi takımın adını da unuttum ha. Norveçli kayakçılar diyelim. Norveç'in kayakçı bir takımına kendi evimizde rezil olduk. Hatırlayın yani. Ve orada her şeyimiz, bütün macera, zaten 2 yıl cezası vardı Fenerbahçe'nin. Avrupa liglerine katılamıyordu. Dolayısıyla bu büyük bir fırsattı yeniden çıkmaya. Ondan sonra VİTOR PEREİRA Vitor Pereira gafları bitmedi ha. Bitti mi zannediyorsunuz? Yok. Ondan sonra bir antrenmanda laktit asit testi sakatlıklarla ne alakası var dedi. Hatırlayın. Ya kardeşim sen yani bir de üstelik benim dedi bencimde, yani benim kadromda, şeyimde, yani ekibimde bir sürü akademisyen var dedi. Ya <laughs> yerim senin Portekiz akademisyenleri. Laktit asit testi sakatlıklarla bir alaka, ne alakası var diyebilen bir adam. Yani daha ne konuşalım yani. Ha şimdi gafları bitti mi zannediyorsun? Hayır hayır, bitmedi. Sonra hatırlatayım size kronolojiyle. Bir tane Kayseri maçı vardı. Deplasmanda. Orada kaybetti. Ya dedi, Kayseri rakımı çok yüksek dedi. Onun için kaybettik dedi. <laughs> Bak bak bak. Ta 4 tane böyle deplasmanın var senin yani, sen bunları ne demek yani? O zaman hiç oynama Kayseri'de, şeyde, Sivas'ta yani. Erzurum'a da hiç çıkma yani. Erzurum daha da yüksek. Ondan sonra Erzurum var mıydı bilmiyorum o zaman Süper Lig'de. Ondan sonra bitti mi zannediyorsunuz? Bitmedi, bitmedi. Bir Galatasaray maçında, bir pazar günü hatırlıyorum. Galatasaray derbi maçında şey tutturdu. Efendim dedi, Galatasaray bir gün fazla dinlendi bizden dedi. Ne yapalım be Pereira? Vitor, ne yapalım yani? Şeyi mi değiştirelim? Şampiyonlar Ligi'nin takvimini mi değiştirelim? Ne yapalım yani? Senin için. Ne yapalım yani? Yani pazartesi de oynasa gene bir gün <laughs> fazla dinlendi. Yani inanılmaz, inanılmaz bir şey. Şimdi bunu şeye bağlıyorum ben. Yani Vitor Pereira, bakın arkadaşlar, Vitor Pereira iyi bir antrenör. Yani her antrenör iyi bir antrenör derken her bir antrenör gelişim içinde. Yani bazıları, yani birçoğu gelişim içinde. Şimdi Pereira Fenerbahçe'nin antrenörü iken 47-48 yaşlarındaydı. Yani belki de o zamana kadar, belki de ondan sonraki yıllarda ki Çin'de yani epey başarılı olmuş. Tebrik ediyoruz yani. Belki orada daha da akıllandı. Daha aklı başında şeyler, daha çok şey öğrendi. Onları uygulayabildi. Ama Fenerbahçe'de gerçekten yani skandal hareketleriyle yani bütün taraftarları çileden çıkarmıştı Pereira. Hatırlayın yani lütfen. Ondan sonra Yani her antrenör gelişime tabidir. Yani şimdi ben kendi kariyerimden düşünüyorum. 2004'ten önce başarılarım yok muydu? Vardı başarılarım ama işte Akdeniz oyunları, Balkan oyunlarına kadar, Avrupa'da finale kadar. Ama ondan sonra asla bambaşka şeyler oldu. Yani beni 2004'ten önce tanıyan bir kişi der ki ya Ertan Hoca öyle orta şekerli bir antrenör işte. Uğraşıp duruyor der. Yani ama sonra ne oldu? Bir baktın filan. Şimdi Pereira da öyle. Pereira belki çok akıllanmıştır belki. Yani zaten bu demeçlerin sebebi bir amacı gidiyor. Yani gene Türkiye Ligi'ne gelmek istiyor. Filan filan. Artık bu şeyin artık kararı. Kulüplerin kararı. Bakalım Pereira'yı kim alacak? Ama şimdi bakalım gerçekten yani Pereira Fenerbahçe'den bahsediyor arkadaşlar. Yani Pereira'nın derdi Fenerbahçe. Fenerbahçe gerçekten vizyonu var mı ve ne vizyonu var? Şimdi bakın Fenerbahçe özellikle Ali Koç başkanın göreve geldiğinden sonra vizyonu değişti. Gerçekten değişti. Ve bunun için bu büyük vizyona, yani işte bir gün Atatürk Havalimanı'na Avrupa şampiyonu olarak geleceğiz vizyonu uygulamaya koydu. Yani çaktırmadan koydu. Bakın yani farkında değilsiniz ama şimdi bakın bir kere genç bir antrenör koydu. Genç bir antrenör aldı, karar kıldı. Son anda bunu değiştirdi. Yani isteseydi, şampiyon olmak isteseydi sadece tecrübeli yani Yılmaz Vural getirirdi. Atıyorum yani. Yılmaz Vural'ı getirirdi. Olay biterdi. Yılmaz Vural hayır mı diyecekti? Değil. Ama o genç ve hırslı, yani uzun ömürlü bir antrenörü getirdi. Ha o antrenör hatalar yapmıyor mu? Yapıyor tabii. Yapıyor ama düzeltiyor. Bakın son zamanlarda nasıl düzeltmeye başladı. İkinci işaret, inanılmaz transferler yaptı. Şu anda Fenerbahçe futbol takımının genetik performans potansiyeli çok yüksek. Zaten takım forma girebilse ki giremiyor yani, forma giremiyor. Yani kısmen böyle bir kıvılcımlar var ama böyle ateş olamıyor. Forma bir girse takımı kimse durduramaz. Bunu zaten bütün yorumcular, Fenerbahçe olsun olmasın herkes bunu biliyor. Düşün. Yani bir bakın takımına ya, bencine bakın takım. Yani yeni transferlere bakın. Ondan sonra bütün bu işaretler neyi gösteriyor? Ben diyor Avrupa'da muhakkak kupa alacağım diyor.
Tercümesi bu. Bakalım o zaman. Yani kısmen Pereira birçok şeylerde haklı. Doğru, yani şampiyonluk her şeyden önemlidir. Çok acelecisiniz, hemen istiyorsunuz. Bunlar hepsi doğru. Ama Ali Koç sayesinde başta olmak üzere. Var daha bir iki kulüp bunu öyle düşünen. Mesela Beşiktaş'ta böyle. Beşiktaş'ta çaktırmadan derinden geliyor. Çok kurnaz, çok kabiliyetli, çok futbolu bilen, inanılmaz riskleri alan bir antrenörle anlaştı ve o antrenör şu anda gayet başarılı, lider durumda. Yarın öbür günde paraları bulunca, imkanları bulunca çok büyük, güzel bir takım kurabilir Beşiktaş. Evet arkadaşlar, şimdi bunları vizyonla ilgili benim düşüncelerim bu kadar. Evet, ben sizi bırakmak zorundayım. Çünkü bugün ısındım. Biraz sonra otoparka gireceğim. Çünkü burası sakıncalı biraz. Otoparka gireceğim ve orada antrenmanımı yapacağım. Hepinizi selamlıyorum ve like'larınızı bekliyorum. Beğenmişseniz tabii.